Sayın Başkan, 2011 yılı, 2010-2011 yılı, özür diliyorum, Süper Kupa finali neden oynatılamıyor ben anlayabilmiş değilim. Kupayı alan kulüp belli, şampiyon belli. Aslında anlıyorum da yani bunun federasyonda hala neden sürüncemede bırakıldığını anlamış değilim. 2010-2011 Süper Kupa finalinin oynatılması gerektiğini düşünüyor musunuz siz de bir an önce?
Yani şimdi şu anda böyle bir şeyin bana göre kimseye bir faydası yok.
Kupayı yani biri alması gerekmiyor mu? Süper Kupa diye bir kupa var. Şampiyon Fenerbahçe, kupayı alan Beşiktaş bir maç yapıp o Süper Kupayı müzelerine götürmek isterler.
Ya şimdi şu anda bize gelen böyle bir talep yok. Ve biz de durumdan vazife çıkarma gibi bir düşüncemiz de yok. Şu anda bizim gündemimizde Sivasspor'la Trabzonspor'un Süper Kupa oynayacaklar bu ayın sonunda, biliyorsunuz.
Size yok derken federasyona var ama sizin yönetiminiz döneminde mi yok?
Bizim yönetimimiz döneminde böyle bir talep yok. Herhalde 10 yıl önce olan bir talep tahminim. Veya 11 yıl.
Yok, geçen sene her iki başkan da söylediler. Ben Sayın Ali Koç'u konuk ettiğimde röportajda söyledi. Sayın Başkan özür diliyorum. Beşiktaş Başkanı Sayın Ahmet Nur Çebi de dile getirdi ama sizin yönetiminiz döneminde size gelmiş bir talep yoktur.
Evet. Bize gelmiş bir talep yok şu anda.
Gelirse değerlendiririz diyor musunuz?
Bilemiyorum şimdi sebebine. Şimdi biraz önce siz bana bir soru sordunuz. Dediniz ki bu yabancı kuralı ile ilgili. Ben onu sordum, cevabını aldım, size de cevabını verdim. Dedim ki böyle bir şey yokmuş.
Evet. Beyefendi istiyor meselesi.
Böyle bir şey yokmuş dedim. Şimdi bunu bilmediğim için sormadım da. Yani niye o karar alındı veya alınmadı, niye bekletildi? Şimdi biz şu kendi çalışmalarımızda biz şeffaflık politikası ne yapıyorsak az önce gösterdim. Biz söz verdiğimiz her şeyi biz 15 gün dedik, 3 günde yaptık. Diğerlerinde şu anda inşallah bir kısmını lider başlayana kadar yapacağız. İşte Lig Koordinasyon Kurulu dedik, yaptık. Deplasman yasağı dedik, kaldırdık. Yayın ihalesi dedik, yaptık. Harcama limiti dedik, yaptık. Yabancı sınırı dedik, yaptık. Bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz ve daha iyisini yapmaya çalışıyoruz. Yapılmayanları yapmaya çalışıyoruz. Özellikle biraz önce bahsettiğim dijitalleşme konusunda, yapay zeka kullanma konusunda, kriterler getirme konusunda. Yani biz istiyoruz ki bundan sonra hakem hatalarını konuşmayalım, televizyonlarda futbolun güzelliklerini konuşalım, taktikleri konuşalım. Biraz önce şeyden bahsettiniz, topun oyunda kalma süresinden, bunu daha nasıl artırabiliriz, ne yapabiliriz, bununla ilgili çalışmalardan bahsedelim.
Biraz önce ben hedeflerimi anlattım. Avrupa'daki takımlarla bizim takımlarımızın boy ölçüşecek seviyeye gelmesi dedim. Bunlarla ilgili stratejiler neler yapabiliriz, yol haritamız ne? Bu yapacağımız çalışma statik bir çalışma olmayacak, dinamik bir çalışma olacak. Devamlı koyduğumuz hedeflere ulaşabildik mi, ulaşamadık mı, ulaşamadıysak neden ulaşamadık? Örneğin diyelim ki geçmiş zamanda yapılsaydı bir pandemi oldu. Pandemiden dolayı bu yapılamadı. Yine revize edecektik. Önümüzdeki yıllara kaydıracaktık. Bunun gibi biz aslında polemiklerle uğraşmak istemiyoruz. Polemiğe de girmek istemiyoruz. Biz önümüze bakmak istiyoruz. Önümüze bakarak bu işi nasıl daha iyi yapabiliriz? Nasıl Avrupa'daki benchmark alarak birçok ülkede neler yapılmış? Bugün şeye baktığımızda Premier Lig'e değeri 5 milyar. İşte diğer ülkelere bakıyoruz 3 milyarlar, 2 milyarlar. Yani bunlar varken bugün dünyada artık NFT'ler konuşuluyor, Metaverse'ler konuşuluyor. Biz Metaverse ile ilgili şu anda milli takım üzerinde bir çalışmamız var. İnşallah belki çok yakında çok önemli şeyler paylaşacağız kamuoyuyla. Belki dünyada ilk bir takım şeyleri yapacağız.
Süper Lig'in sosyal medya hesabını soruyor herkes.
Süper Lig'in sosyal medya hesabını hemen başlatacağız. Sadece Süper Lig değil, birinci Lig'de yapacağız. Biz
Hemen derken ne zaman başlatıyorsunuz? Bir planlama yaptınız mı?
tabii bu ayın sonuna kadar yetiştiririz inşallah.
Ne zaman?
Ayrıca yine web sayfamızda da, yani bakın bizim şu andaki web sayfamız şu. Biz böyle bir şey yapacağız. Biz böyle bir sponsorlarla burayı bir alışveriş sitesi haline getireceğiz. Dünyadaki örnekleriyle benzer hale getireceğiz. Bizim yapmamız gereken şey geleceğe dönük gençlerin ilgisini çekebilecek. Gençler artık böyle çok karmaşık şeylerden hoşlanmıyor. Şeyde bakıyorsunuz, sosyal medyada en çok izlenilen şey 5 ile 7 dakika arası. Böyle hap gibi şeyler ortaya çıkarmamız gerekiyor. Onlara sevdirmemiz gerekiyor. İnşallah bunları güzel bir ekibimiz var. Güzel bir yönetim kurulumuz var. Yönetim kurulumuzla birlikte bunların hepsine çözümler üreteceğiz. Sosyal medyayı da ve şunu yapmayacağız. Biz böyle gizlenerek, gizli saklı iş yapmayacağız. Tam tersi proaktif olacağız. Proaktif olarak her zaman gündemi belirleyen ve bir adım önde olan her şeyi şeffaf bir şekilde yapmak için elimizden gelen çabayı göstereceğiz.
Türkiye'de bir teknik direktör yılda maksimum 2 kulüp çalıştırabiliyor.
Evet.
Fakat kulüpler 780 bin tane hoca değiştirebiliyorlar. Bunu değiştirmeyi düşünüyor musunuz?
Gündemimize gelmedi, düşünebiliriz, bakarız ama ben şuna inanıyorum.
Biliyorsunuz bir Ferguson örneği var. Biz Türk Hava Yolları'ndayken Manchester United'a sponsor olduk. Ben de gittim. Manchester'a gittik. Bize akşam bir Ferguson'la bir akşam yemeği yedik. Sürdürülebilirliği sağlayabilmek için kısa vadeli çözümler yapmamak lazım. Ben başkanlık dönemimde aynı hocayla 1,5 yıl çalıştım. Hocamızı hemen değiştirmedik. Sebat ettik. Bu konuda kulüplerimiz de tutarlı olunca bence başarıya giden yollardan bir tanesi de bu olacak. Çünkü hemen 3 maç, 5 maç sonra işte bir hocayı değiştirip yeni bir hocayı getirmek, tabii orada o zaman işin temeline inilmiyor. Oyuncu yetiştirme konusunda adım atılamıyor. Altyapı konusunda aslında bizim yapmamız gereken önce altyapı için federasyon olarak antrenör eğitmek, ondan sonra da o antrenörleri kulüplerimize gönderebilmek. Siz şöyle bir kulüpler düşünün ki bu birçok kulübümüz öyle. Altyapıdaki hocalar asgari ücretle çalışıyor. Şimdi asgari ücretle çalışınca o hocadan ne verim alabilirsiniz ve onun yetiştireceği öğrencilerden nasıl bir öğrenci derken futbolcudan bahsediyorum, nasıl bir fayda sağlayabilirsiniz? Bizim gerek kişisel gelişimden tutun ve inşallah ortaokuldan başlayarak bu konuda farklı çözümler üretmemiz gerekiyor. Hocaların eğitimini yapıp onları takımlara gönderip altyapılarla. Ben şöyle düşünüyorum. Aslında bizim amatörlerimizden başlayarak amatörler 3. Lig ve 2. Ligin 1. Lig'e oyuncu gönderen, 1. Lig'in de Süper Lig'e oyuncu gönderen bir rekabet içinde olması lazım. Böyle bir yapı oluşması lazım. Bu yapıyla birlikte gelecek yabancı oyuncular da biliyorsunuz bir şey daha yaptık, onu söylemeyi atladık. Rezervlik uygulamasına başlıyoruz bu yıl. Rezervlikte de amacımız bu geniş kadrolar içerisinde şimdi 11 kişi sahada, 10 kişi yedek kulübesinde, her kulübün 10 ile 15 arası oyuncusu tribüne gidiyor. Bunlarla gençleri bir araya getirip gençlerimizin A takımında oynayan abileriyle birlikte diğer takımlarla maç yapıp aynı fikstürü uygulayacağız. Ve bunların tecrübe kazanmasını sağlamak. Her sene bir veya iki oyuncunun B takımdan A takıma geçmesini sağlamak. Bu da sürdürülebilirlik açısından ve kulüplerin ekonomisi açısından önemli bir katkı sağlayacak diye düşünüyorum.